Sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler, Deney Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle mozaik resim deneyini yapacağız. Malzemelerimizi ambalajından çıkaralım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: ahşap mozaik, çerçeve maketi. Bunların yanında paketten çıkmayacak boya, fırça ve yapıştırıcı kullanacağız. Önce ahşap maketimizin parçalarını birbirinden ayıralım. Çerçeveyi zemine yapıştırıcı yardımıyla yapıştıralım. Geometrik mozaik parçalarını yerlerinden çıkaralım. Bu parçaları kullanarak kendi mozaiğimizi çerçevenin içinde oluşturalım. Parçaları yapıştırıcı yardımıyla sabitleyebiliriz. Çerçevemizi ve mozaiklerimizi istediğimiz renge boyayabiliriz. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.